Hatasıyla sevabıyla ailemiz bizi şekillendiriyor. Eşini olduğu gibi kabul et. Hatasıyla sevabıyla. Hatasıyla sevabıyla mazi bize bugünümüzü öğretiyor.
Cümlelerinde yer alan hatasıyla sevabıyla tabirindeki sevap, ibadet ettiğinizde veya tesbih çektiğinizde ya da bir iyilik yaptığınızda kazandığımız sevap mı dersiniz? Kesinlikle öyle değil efendim. Doğrusu şu, Arapçada peltek S ile salih bir amel işlediğinizde ya da bir iyilik yaptığınızda karşılığında aldığınız ecir veya mükafat, yani bildiğimiz sevap.
Sevab,
Halbuki hatasıyla sevabıyla tabirinde bir galat olarak ince okuduğumuz sevap, bu ince ve peltek değil, bilakis kalın ve kaba kelimesi.
sevab, savab.
Anlamı da hatanın zıttı olan doğru, isabetli, yanlışsız. Bu manada savab kelimesinin sülasi kökü sabe'yi de tanıyalım.
Sabe sehmul hedef,
Ok hedefi vurdu, ıskalamadı, doğrudan isabet etti. O halde esabe ile anlamca örtüşüyor.
sabe,
Bir toparlarsak peltek S ile bildiğimiz sevap, yani ahiret mizanının hayır hasenat kefesindeki meta.
sevab,
Bunun zıttı
isim, zem, günah,
veya bildiğimiz günah. Halbuki kalın S yani sad ile yanlış ve hatanın zıttı olan doğru, hem de hedefini dosdoğru vuran ok gibi doğru.
savab,
Yeri gelmişken hatasıyla sevabıyla tabirinin eski kitapların sonuna eklenen hata sevap cetvelleri sayesinde dilimize geçtiğini biliyor muydunuz?
Wow.
Matbaa teknolojisinin yeterince gelişmediği o dönemlerde baskıda meydana gelen hataları giderme imkanı pek yoktu. O yüzden kitap sonuna ya da başına eklenen bu düzeltme listelerinde kelimelerin yanlış ve doğru yazımlarına tek tek işaret edilirdi. Öyle anlaşılıyor ki Arapça aslı hata olan hata sözcüğü Türkçemize yumuşayarak düzgünce geçerken Osmanlı aydınının pek iyi bildiği kelimesi yeni nesillerin dilinde bir galata dönüşmüş.
savab.
Sad, tevab kelimesinin de baskısıyla incelerek bildiğimiz sevap halini almıştır. Hasılı kelam, eğer usulünce telaffuz etmek gerekseydi malum deyimimizi hatasıyla sevabıyla şeklinde e ile ince değil de hatasıyla savabıyla biçiminde a ile kalın söylemek icap edecekti. Ama dil bu. Birçok Arapça sözcük gibi onu da dil bünyemize hatasıyla sevabıyla transfer etmişiz. Unutmadan ulemanın görüşünü beyan ettikten sonra ifade ettikleri bir klişede de yaşar bu terim.
Allahu a'lemu bis-savab.
Tabirinde, yani ben görüşümü beyan ettim ama yine de doğrusunu yani savabını en iyi bilen Allah'tır demek isterler. Sanırım bu savabı artık yeterince tanıdınız ve umarım yıllarını dini tahsille geçirdiği halde
Allahu a'lemu bis-savab.
tabirini bu kadar ilimden sonra ne kadar sevap kazanacağımızı ancak Allah bilir şeklinde anlayan cahillerden olmazsınız.